Gönül meyhanesi. Gönül meyhanesinde her günkü gibiyim. Bu akşam da yine baş başayım seninle. Sensizliğim meze, gözyaşlarım içkim. Seninle, seninle mutluluğa içiyorum şerefe. Sevgine ayyaş, aşkınla sarhoşum. İçiyorum kana kana, içiyorum doya doya. Günler, geceler boyu bitmiyor sarhoşluğum. İçtikçe, içtikçe içiyorum, doyamıyorum ki, doyamıyorum ki sana. Gönül meyhanesinde her zamanki köşemde, el eleyim, göz gözeyim, seninle sarmaş dolaş. Öylesine, öylesine bir yangın başladı ki içimde, eritip bitiriyor günden güne yavaş yavaş. Artık benim damarlarımda dolaşıyorsun. Benliğimin her yerinde hissediyorum seni. Ömür boyu, ömür boyu sarhoşluğum seninle olsun. Müptelayım, müptelayım, bırakamam adının sen olduğu içkiyi. Adının sen olduğu içkiyi, adının sen olduğu içkiyi, sen olduğu içkiyi, sen olduğu içkiyi.